Sen bir restoran kuruyorsun. Çok şef restoranları var. Çok severim ben de. Bir sürü şef restoranı var. Şef restoran diyor ki ben ne yapayım diyor. Ben diyor ne yapayım? Ben diyor balık yapayım. Ben diyor işte fine dining yapayım. Hem balık hem et olsun içinde diyor. İşte bir takım sosları falan düzgün olsun diyor. Her şey olsun bende filan diyor. İyi bir kavım olsun diyor filan. Öyle bir şef restoranı kuruyorsun. Sonra diyorsun ki ya baba burada tutmadı bu. Sen bize ocak başına çevir. Olmuyor ki abi. Dükkan da ona müsait değil. Yani sadece şef değil. Şefi değiştirirsin de. Dükkan da ona müsait değil. Ya garson fine dining buyurun efendim falan olur mu abi ocak başında? Ocak başında abim ne vereyim abime var. Yani şimdi oranın garsonuyla buranın garsonu arasında da fark var. Oranın yemek tezgahıyla buranın yemek tezgahı arasında da fark var. Bir kere ocakbaşı kuruyorsan bir de fırın kuracaksın. Değil mi? Lahmacun olacak, pide olacak filan. Yani bu tip farklılıkları iyi analiz etmek lazım. Şimdi Fenerbahçe sadece şef değiştirdi. Dedi ki bu şefin yemeği bana şey gelmiyor.
Evet. Bu takım daha iyi oynar dedi.
Lezzetli gelmiyor. Aslında burası daha fazla iş yapar bu dükkan dedi.
Dedi.
Başka bir şef getirdi. O şef de patronun istediği gibi bir restoran yapmaya çalışıyor. Ama ne öyle bir ocakbaşı var, ne öyle bir tezgah var, ne öyle bir tedarikçi var.
Belki yapacak milyarda olmaz mı?
Yani bir önceki şef, Yani bir önceki şef Kumkapı'ya gidiyordu sabahtan, bilmem orada Erzincanlılar çoktur, Erzurumlular, Erzincanlılar. Onlardan birini bağlamıştı balıkları almaya. Şimdiki şefin bütün işi et abi. Et, tavuk falan. Anlatabildim mi? Ya ama bu buraya yani buraya dönmesi için A zaman lazım. B adama baba sen bildiğini yap demen lazım. Ya zaman lazım ya bildiğini yap demen lazım.
Üçlü oynama
Mesela üçlü oynamaktan eller ayakları titreyen bir yönetim yok artık. Belki üçlüye dönersin. Bak, bu da bir şey yani. Belki bence üçlü daha iyi oynar o takım. Onu da söyleyeyim yani. Dolayısıyla istekler imkanlarla sınırlı. Fenerbahçe'nin eski yönetiminin istediği şeyle ability var ya, ability. Ability'si yok. O ability yok burada.